Sayın Genel Başkanımız Ümit Özdağ amiyane tabirle karga tulumba hukuksuz, hukuksuzca gözaltına alınmıştır. Bizim endişemiz Genel Başkanımız değildir. Çünkü biliyoruz ki kendisi bir suçlu değildir. Bizim endişemiz Türk halkının demokrasiye, hukuka, adalete olan inancının sarsılması ve insanların artık adaletten korkmaya başlamasıdır. Hukuk ve adalet güçlünün değil, herkesin sırtının, sırtını yaslayacağı bir dağ olmalıdır. Tarihte kontrolsüz uygulanmış bütün güçler başta vatandaşlara, halklara ve en önemlisi düzeni, düzeni sağlayan yargı sistemine zarar vermiştir. Bu yanlıştan bir an önce dönülmelidir. yirmi Ocak Pazartesi günü bir kıyım gününe, gününe dönüşmüş. Önce C H P Gençlik Kolları Başkanı Cem Aydın gözaltına alınmıştır. Ardından İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı Ekrem İmamoğlu'na soruşturma açılmış ve son darbede Zafer Partisi Genel Başkanı Ümit Özdağ'ın gözaltına alınması ile olmuştur. Bu durum iktidara muhalefete, muhalefet edecek her bireyi susturma ve korkutma çabasıdır. Bu durum sadece muhalefete değil, farklı düşünme ihtimali olan her bireyin inancına ve Türk siyasetine zarar vermektir. Unutulmamalıdır ki bizler Zafer Partisi olarak Genel Başkanımızın birlikte bu vatanın evlatlarıyız. Bize vurulan her darbe Türkiye Cumhuriyeti vatandaşlarına vurulmaktadır. Zafer Partisi Genel Başkanı Ümit Özdağ Atatürk'e küfür ettiği için gözaltına alınmamıştır. Türk bayrağını ayaklarının ayaklarımın altında dediği için gözaltına alınmamıştır. Terör örgütü ile pazarlık yaptığı için gözaltına alınmamıştır. FETÖ ile kol kola olduğu için gözaltına alınmamıştır. Bebek katiline sayın dediği için gözaltına alınmamıştır. Türk andını kaldırdığı için gözaltına alınmamıştır. İstiklal Marşı'nı yuhaladığı için gözaltına alınmamıştır. Türk dili dışında anlamadığımız bir dilde yemin ettiği için gözaltına alınmamıştır. P K K'ya sırtımızı dayadık diyenleri dost edindiği için gözaltına alınmamıştır. Sınırda görev yapıp gelene geç dediği için gözaltına alınmamıştır. Sınırımızı koruyan mayınları imha ettiği için gözaltına alınmamıştır. Din sömürüsü yaptığı için gözaltına alınmamıştır. Yabancı askerlere para ile satış yaptığı için gözaltına alınmamıştır. P K K'ların Türk topraklarına ayak basmasına izin verdiği için gözaltına alınmamıştır. Türk milletine, devletine hakaret edenlerle şarkı söyleyip söylediği için gözaltına alınmamıştır. Terör destekçi, terör, terör destekçilerine elindeki mikrofonu verdiği için gözaltına alınmamıştır. Türk milletine kurşun sıkanlara selam gönderdiği için gözaltına alınmamıştır. Yabancılara devletin ve milletin malını peşkeş çektiği için gözaltına alınmamıştır.
İhaleye fesat karıştırdığı için gözaltına alınmamıştır. Herkes fakirken ailesi ve sülalesi zenginleştiği için gözaltına alınmamıştır. Hak etmeden dayısı, amcası başkalarının önüne koyup birinci, birinci yaptığı için gözaltına alınmamıştır. Sınavlarda soruları çaldığı için gözaltına alınmamıştır. Devletten Audi, Audi alıp üst modeli istediği için gözaltına alınmamıştır. Komutanlarına kumpas kurup hapse attırdığı için gözaltına alınmamıştır. Kozmik odada anahtarlarını teröristlere verdiği için gözaltına alınmamıştır. Suç örgütü liderleriyle fotoğrafları olduğu için gözaltına alınmamıştır. Anayasanın değişmez maddelerinin değişmesi için propaganda yaptığı için gözaltına alınmamıştır. Yeşil alanları betonlaştırdığı için gözaltına alınmamıştır. Madenleri Kanadalılara sattığı için gözaltına alınmamıştır. Devletin, milletin parasını yandaşların çıkarları için harcadığı, harcadığı için gözaltına alınmamıştır. Türk devletine düşman olan toplulukları T S K'ya mı soktuğu için gözaltına alınmamıştır. Eski dostları terörist faaliyetlerinde bulunduğu için gözaltına alınmamıştır. Ümit Özdağ, Türk devletini Türk milletine geri vereceğiz dediği için gözaltına alınmıştır. Ümit Özdağ yalnız değildir. Bizi öldürmeden susturamazsınız.